Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Urf'ta Gölge Kayn oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Aa, burada. Giriş giriş gir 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 gir. Lan ikisi de mi uzak? Ya. Ya abi, her yerde mi attın ya aynı şeyi? Ya her zaman da şaka geliyor karşıma. Hissettim mi? Tamam. Ya. İkisini de alman lazım artık. Helal sana. Benim şu anki amacım bütün hepsinden yük kasıp direkt teklemek. Ama param yokmuş. O zaman bir daha gidelim lane'e. Hemen uçalım. İki kirli de sen aldı. Fena değil, tamam. Gel kanka sen. Tamam. Şimdi. Bunlar hep uç köşelere koyuyor. Senna'nın dibine koyuyor. Senna da bizim oraya uçuyor zaten. Mantıken her türlü şey yapıyor da. Of, maç sıkıntı olacak gibi ya. Bir dakika. Bir dakika olmuş. Bu maç biraz sıkıntı olacak gibi. Aa, ne yapıyorsun ya? Aa, abi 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 abi. Takıldım. Karakterim takıldı. Abi ya ben nasıl oynayacağım? Keşke Malphite alsaydım. Orada da tamam. Hayır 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 hayır. Ya abi ben ne yapacağız oğlum biz bunlara? Ya abi şaka niye ya? Neden şaka?
Yok abi. Shaco'ya karşı çok kötü oluyor. Ben oynayamıyorum Shaco'ya karşı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı talihsiz bir maç. Oynayamıyorum bu maçta. Özür dilerim. Çok kötü oynuyorum ya. Toparlamam lazım benim bu oynayışı. Tamam, sen fake'sin anladım. Değil mi? Evet. Hadi lan. <laughs> Benim ultim 10 saniyede mi geliyor lan? Oh. İyiymiş. Oo, ejderha aldılar, güzel. Ya Kayn'ı çok iyi bilmiyorum. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum bu arada. Ya abi çüş çüş. Git bir ya. Tek attı bir de adam. Hı. Onu nasıl o kadar hızlı tekledin lan? Abi çüş. Yani çüş artık. Bu ne ya? Abi oğlum Malfa, AP Malfa bu kadar vuruyor mu ya? Çok vurdu biliyor musunuz bana? Harbiden çok vurdu yani. Gerektiğinden bence çok daha fazla vurdu. Of! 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 Yok oldu. Hadi be. Katliam mı? Nasıl? Nasıl? Adamın canı full ve level'ı beni benden alıyor. 2000. <laughs> Oha. Ay be senin ya yok kanka, ben tutamam ki. Nasıl tutayım? Cassiopeia da tutamam. Ha ama yardım ederse alırız biz onları. Ama senin yardım etmen lazım koçum. Ah.
Abi çüş çüş. Ya oğlum nasıl ya? Nasıl adam sürekli ileri atılıyor abi? Allah Allah. Hayır bir de durmadan böyle sürekli tak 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 diye ileri atılıyor sürekli. Durmadan. Şimdi bunu alacağım. Bayağı bir yetenek hızı kasacağım. Şu an mesela W 1 saniye, 1 saniye, 2 saniye, 15 saniye ulti. Aksiyon akımıyla artık bayağı bir hızlanacak tabii ultinin. O dediğim şeyi. Abi çok vurdu ama. Oğlum Urf'ta daha da mı güçleniyor karakterler, niye bu kadar vuruyor? Anlamadım. Oo. Ha, alamazsın. İmkanı yok, alamazsın. Hayda hayda hayda. Tam da düştüm. Tam da kafasına düştüm. Gel, ben senin arkandan geliyorum kanka. Havuz partisi mi lan bu? Aynen. Hadi. Oo, ben şuradan bir gideyim. Hemen hızlı bir şey. Ha. Şimdi kaç dakika oluyor video? 8 dakikalık bir video. Bu maç iyi oynayamadım. Aa. Ama sen ne yapıyorsun? Şunun önce bir klonunu alayım da ben. Ha. Oo. Kanka tek yedim mi?
Yok. Hadi zaten net kaybettim. Yo abi sürekli klon yaratıyor ama. Oha. Oha. Çok vurdum. Oh. Bence çok herhalde kaybettiğimizi anladım da. Deniyoruz hala ya. Kalkan. Ve onun kalkanı var. Diğer hiçbirinin yok. Evet doğdum, devam ediyoruz. Hayır. Haydi be. Denedim de olmadı. Arkadaşlar bu maç kötü geçti. Bugünlük şansımız böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Son bir kapanışımızı yapalım. Sonra da bitirelim videomuzu. Evet abi. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik ama hatırlamıyorum. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.